Turuncu takım, tabaklarınızla sizi buraya davet ediyorum. Evet. Ben naçizane bir tane de burada bir çok süslü ya abi, içinde kaymağı var vesaire. Bir tane de tek isteyelim ve tek olarak da tadına bakalım istedim.
Ha doğru, doğru. Haklısınız.
Peki. O zaman bura sıra buna gelene kadar sevgili arkadaşlar lütfen bize yaptığınız tabakları anlatmaya başlayın.
Haklısınız.
Piyazınızdan başlayabilirsiniz.
Piyaz, e, soğanı çok ince ince.
Çok ince.
Evet, kestim.
Çok ince.
Kesebil, kesebildiğim kadarıyla.
Ha, öyle desen sanki daha doğru.
Ha.
Çok ince yani buna birazcık ayıp olurum çok ince.
Ee, haklısınız şefim.
Peki.
Şef, şefim.
Güzel tuzla çevirdim. Yedir, yedirdim tuzu.
Ne yaptın? Ovdun.
Ondan sonra sumak. Sumağı da yedirdim.
Evet. Evet.
Kuvvetli.
Ben bir tane şey...
Ondan sonra maydanoz, tuz.
Evet. Peki köfte nasıl?
Şefim harcında e, ilk olarak kıymamı bir mayonez tenceresine aldım. Ardından e, bir bardağı e, karbonat yarım çay bardağı acılı e, limonla biraz beklettim şefim.
Acıdır şefim.
Sonra biraz su ekledim. E, sonra e, kıymamı biraz yoğurdum yaklaşık beş dakika. Sonra baharatlarını ekledim. Soğanımın suyunu e, bayağı bir aldım. Susuz bıraktım. Bir güzel harmanladım. Baharatlarımı koydum.
Ekmekleri de e, bilerek kuru bıraktık. Çok kabartmak istemedik şefim.
İyi ettiniz.
Tereyağını verince yumuşamasın diye. Bir de bekleyeceğiz falan. E, bunları da göz önünde, önünde bulundurmak istedik.
Kabartmayı özellikle mi istemedin?
Evet, çok az koydum kabartma tozunu şefim. Şey may, mayayı içine, özür dilerim. <laughs> Şimdi tatlıdayım ben. Böyle şeylerde takılıp kalıyorum şefim de.
Şimdi tatlıya daldı şefim. <laughs>
O yüzden. Ee, tatlıda irmiği bence biraz daha az olup un oranı biraz daha fazla olabilirdi.
Tatlıya geçelim. Buyurun.
Bu tatlımı biraz daha yumuşak yapacaktı. Ee, ben burada onun bir azizliğine uğradım. Ama şerbeti çektirmek için elimden geleni yaptım.
Burada sossuz da var. Eğer bunun tadına bakmak isterseniz.
Sossuz da orada.
Sosludan da yedim, sossuzdan da yedim.
Ee,
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım da.
Hadi inşallah da.
tahinin çok yakışacağını düşündük kaymakla birlikte şef.
Evet. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Değil mi?
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık
İnşallah
Buyurun, buyurun
arkadaşlar.
beğenmişsiniz.
Teşekkür ederiz.
alabilirsiniz.
Buyurun.
Bana bir şey diyorsunuz mu şefim?
Sana ne diyelim? Rastgele. Karadeniz gibisin. Bir dalgalı bir şey.
Peru, Peru'ya gideceğiz ha.
Peru'ya gidelim diyor.
Peru, Peru.
Peru.
Yeşil takımla devam ediyoruz lütfen.
Piyazla başlayalım. Kim yaptı piyazı?
Şef ben yaptım.
Eline sağlık. Nasıl yaptın?
Standart yaptım. Ekstra yorum katmadım. Tuz vermedim bilerek tırnak pide. Un, maya, su.
Piyazda herhangi bir yağ gibi bir şey var mı?
Şef var. Zeytinyağı attım. Sirke var içerisinde. Limon var asit olarak.
Burada var mı zeytinyağı?
Var.
Sumak var. Üstüne en son pul biber attım. Bir de konkase domates.
Peki köfte ve şu çalışmanızla ilgili ne diyeceksiniz? Mesela
Şef, salça kullanmadık. Sosu direkt e, tereyağında domates soteledik. Baharatlarla tatlandırdık. Daha sonra çektirdik sosumuzu. Köftemizde de soğanın ve sarımsağın suyunu aldım şef. Posasını attım. Üzerine karbonat, bir iki damla limon ve baharatlarla yoğurdum köftemi. Ekmeği de tereyağında çevirdik şef. E, hem kıtırlık kazandırdık hem aromatik bir tat verelim dedik.
O zaman beş masanın arasında yiyip yiyebileceğimiz en lezzetli tabaklardan bir tane.
Tabii ki en iyisidir şef, doğrudur. Arkasındayım kesinlikle.
Harika. Kemal Paşa için aynı şeyi söyleyebilir miyiz?
Kemal Paşa bence e, pişme süresi ve şerbet çekme süresi açısından tüm masalarda bir azizliğe uğramıştır ama Kadir'in yaptığı bence aromatik olarak en iyisi. Kaymak ve Hindistan cevizi dokunuşu da ekstra bir güzellik kattı diye düşünüyorum. Savunmaya davet ediyorum.
İyi gidiyordun ya.
<laughs> Tam <laughs> bıçağı vurana kadar her şey çok iyi gidiyordu.
Evet, güzel görünüyordu ama bıçağı vurunca...
Şefim hoş yirmi beş dakikada şerbetin içinde pişirdim ya.
Şerbetin içinde pişirdin.
Ha, şerbetin içine attım yani.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ellerinize sağlık.
Sağ olsun.
Köftesi çok iyi ama ha, peki, piyazdan başlayalım. Piyaz kuru.
Şunun köfte daha iyi.
Evet. Ee, bunun köfte iyi ama...
Ben dedim size. Kıvamı iyiydi.
Problem yok oğlum, gel ya, ne yapalım, gel. Olduğu kadar.
Aynen, aynen.
Herkesin dört dörtlük değil ki.
İkide bir işte.
Herkeste fire var. Boş versene sen.
Tabakları iyi ya.
Sen o sandalyeleri hazırla kendini şimdi.
Efendim şimdi iki çiçek, bir böcek. Kırmızılar buyurun. Bir tanesi sarı çiçek papatya en önde geliyor.
Piyazımızdan başlayalım. Üstünde nane dokunuşu e, olan bir piyaz görüyorum. Doğru mu?
Dekor amaçlı küçük bir fe- şey fesleğen.
Peki siz sulu yapmışsınız hafif.
Evet.
Mesela yeşil takım
Evet, biraz sosunu bolca koydum ben.
Hah.
Limon, Zeytinyağı ve sirkesini bolca da limon koydum.
Bravo.
Çeker dedi.
Karabiber.
Fasulye çeker dedi.
Çeker.
Evet. Onun
Beklesin biraz çeksin diye, evet.
Çeker, çeker. Güzel de olur çekince, değil mi?
Evet.
Şöyle.
Yani çeker ama birazcık tabii şöyle hafif suyunun olması lazım.
Helmelenecek.
Değil mi? Oradan gelecek.
Helme helme.
Evet, evet. Burada
Evet.
Afiyet olsun şefim.
bir Ayten e, tecrübesi ortaya çıkmış.
Ayten
Peki gelelim köfteye.
Sonra...
Sen elemelerde de buna benzer bir tabağın içerisinde bir köfte sunumu yapmıştın.
Şefim o yoğurtlu kebaptı.
Heh.
Bu Bursa kebabı.
Bursalılar böyle köfte olduğunu görse ne der?
O, ağızları sulanır şef.
Ağızları sulanır.
Yiyince anlayacaksınız.
Vallahi mi diyorsun?
Şefim e, biraz yağ sıkıntısı vardı. Biraz içine yağ koydum. Sosu da hani siz diyorsunuz ya bir salça sıkıntısı var. Bir bakın. On numara sos oldu.
Ayrıyeten koyduk.
On numara.
Baktım. Neye bakacağım?
O, bir de bir de tadına da bakın tabii. Ekmek de bu arada Ayten abla harika bir ekmek yaptı.
Gelelim Kemal Paşa'ya. Şerbetsiz Tatlılar serisinde dünya mutfağından Kemal Paşa mı?
Şerbetliydi en son ama.
Şerbetli miydi?
İçine çekmiş şefim.
<laughs> En son içine çekmiş.
Tabak mı çekti?
on beş dakika.
Şerbeti mi az yaptın?
Yo, aslında çok yaptım şerbetini.
Tatlıyı mı çok yaptın?
Ee, tatlıyı çok yaptım.
Tatlı çok.
Tatlı çok, evet.
Anlat Dilan.
<laughs> Anlatayım. Ee, içine tuzsuz peynir kullandım. Biraz yoğurt kattım. Ee, irmiği biraz fazla, evet. Sertliğinin sebebi irmiğin biraz yoğun olması. Ee, onun dışında biraz sıvı yağ kattım. Ee, şerbeti aslında yeterli. Tadı gayet güzeldi en son ama şu son durumunu bilmiyorum tabii.
Evet.
Buyurabilirsiniz efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
Sos iyi.
Evet, sos ne lezzetliydi ama.
Evet, sos iyi.
Bak bayıldılar. Bayıldılar, biraz bunu beğenmediler.
Kuru.
Onu olmadı zaten.
Bence ikisi inşallah götürür. Abla ekmek mükemmel, sos mükemmel, et mükemmel.
Ay inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.